Evet arkadaşlar, şimdi efekt ve montaj kısmımıza geçelim. Ben bu videomuzda Apple'ın Final Cut Pro'sunu kullanacağım. Hemen hızlı bir şekilde anlatayım diye. Diğer programlardaki çalışma prensipleri de aynı şekilde. Bunu da gösteririm. Bu arka planda açılırken ben bu arada efektlerimi şimdi ne yapacağımızı seçeyim. Şimdi videomuzu attık. Videomuzun sesi çok açık. Şu videonun sesini kapayım şuradan. Bu arada After Effects açıldı. Bu da Adobe After Effects. Videomun sesini kapadım. Şu an sese pek ihtiyacımız yok. Arkadaşlar buradan genelde efektler bellidir. Keying veya Keylight efekti olur. Şurada zaten Keying tıkladığınızda burada bir sürü şey efekti var. Bakın mesela üstüne getirdiğinizde burada ön izleme yapıyor. Mesela bakın bu bizim kullanacağımız efekt, gördünüz mü? Şimdi bunu tutup üstüne attığımızda arkadaki yeşili algıladı ve şimdi bize buradan ayarlar sunuyor. Mesela şuraya getireyim. Şöyle getireyim. Şimdi buradan şöyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi şu ayarları bakın, bu turuncu oldu. Biz kendi orijinal rengimize döndük. Bunu kıstım. Color Selection'dan şuradan bizim perdemiz tam yeşil olmadığı için biraz daha şöyle ayarları halledeyim. Şunu arttırdığımda bakın gördünüz mü? Arkayı tam anlamıyla siyah yaptı. Şuradan bir de beyazdan bir bakayım. Tamam. Ondan sonra şu neye yarıyor? Ha, bakın bu da masadaki yansımaları azaltıyor. Şu neymiş? Ha, bu daha biraz daha güzelleştiriyor. Bu çevremizdeki şuralardaki çizgiler bakın. Gördünüz mü? Bunları da kıstığımda, hani tam sıfır yapmıyorum ama şöyle kıstığımda yeterli olacaktır. Yani şu ayarları yani her videoda farklı olur. Mesela bu videonun burasında farklı olur, sonunda farklı olur. O tamamen değişmiş. Onu siz kendinize göre ayarları, ben yani bunun belirli bir şeyi yok. Ben bunu sallıyorum şu an. O şekilde. Evet, tamam. Ondan sonra diyelim bunu yaptık. Şuradan şunu kapatayım, karmaşa olmasın. Buradan crop'a gelip etrafı kırpacağız. Yani soldan şöyle kırpalım. Mesela nasıl olsun? Şöyle olsun. Sağdan da şöyle. Amaç yani bizi siyah alanın içerisinde bırakmak. Şuradan da şöyle kırptığımda üstten de kırpayım, gerek yok ama üstten de kırptım. Done dedim. Şimdi bu biz olduk.
Mesela şurada benim bir tane Teknolink'in jeneriği var. Çok da sesi açıkmış. Altına atayım. Eyvah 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 eyvah. Çok sesli. Altına attım. Diyelim şöyle. Bize tıklayalım tekrardan. Buradan transforma. Bu da videonun şeyi büyülüp küçültme oranı. Mesela şöyle biraz küçültürsek veya şöyle yaparsak ve şu köşeye koyarsak kendimizi şu şekilde done dediğimizde işlemimiz tamam. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Siz tekrardan renk ayarı yapabilirsiniz. Mesela şöyle videomuza bir renk ayarı katalım. Bu çok renk ayarı oldu. Şuradan bu mesela ben şu kombatı seviyorum. Bakın bizim rengimizi değiştirdi. Şuradan gördünüz mü? Değişik değişik renkler, arka planla gölge veya şöyle karanlık efektler de yapabilirsiniz. Tamam diyelim, bu kadarlık yeter. Videomuzu oynattığımızda şimdi arka planda da Adobe After Effects açık olduğu için şey olacaktır. Hafif zorlanmalar. Tamam, bu işlem bu kadar. After Effects'i de bir göstereyim. Yani yapacağınız pek de bir şey yok burada. Şunları da sil gitsin. Hemen After Effects'imizi açalım. Buradan File, Import Files. Evet, dosyamızı import ettik. Programı hiç kullanmayı bilmeyenler için kısaca hemen özetleyeyim, daha fazla uzatmayayım. Videoyu buraya attık. Ondan sonra şu bizim video kompozisyon oluşturmamız. Yani şunu tutup şuraya sürüklediğiniz anda video buraya geliyor ve bu sizin için oluşturuyor. Arkadaşlar Space'e bastığımız anda da zaten oynatmaya başlayacak. Şimdi Final Cut Pro'dan çıkmak istiyorum. Arkada bizim işimize köstek olmasın.
Yapacak bir şey yok artık bundan sonra.
Bastığımızda mesela bizim videoyu çekmeden önce ben geliyorum falan filan. Neyse, buraları geçelim. Şöyle bir yere gelelim. Şimdi arkadaşlar burada şuradan FX kısmından Key Light veya FX, bir dakika bir saniye. FX Keying Key Light efektini seçerek bu videomuzu atmış bulunuyoruz. Buradan Keylight efektimiz açıldı. Screen Color'dan perdemizin bir yerine dokunacağız ama bakın bu program gördüğünüz gibi pek algılayamadı perdeyi. Rengi pek algılayamadı. Çünkü renk yani böyle turkuaz gibi bir renk bizim ışıkları da vurduğumuzda turkuaz gibi bir renk oldu. Yani normalde bunun yeşil olması lazım tabii. Yani mavi de değil, yeşil de değil. Böyle bir turkuaz gibi bir renk olduğu için mesela şuradan dokunursam nasıl olacak? Heh. Mesela bakın şimdi olabilir bir şeyler. Hemen bir deneyelim. Buradan Screen Matte'i seçiyoruz. Kendimizi beyaz, arka planı siyah yapacağız. Olay bu. Şuradan sekmemizi indirdik. Siyah oranını, şu siyah oranını arttırıyorum biraz. Bakın şöyle iyi. Şimdi beyaz oranını da azaltıyorum ki bizi beyaz yapsın. Hani bunu yapabildiğiniz kadar yapın. Burada bir sıkıntı yok. Şunu da hatta çok yaptım, pardon. Şöyle yaptığımız zaman dur bakalım nasıl olmuş. Final result diyecektim, pardon. Heh. Soft color buradan hard color'u seçersek biraz daha düzeliyoruz. Arkadaşlar buradan etrafımızdaki yani yine Final Cut Pro'da yaptığımız ayarları yine buradan da yapabiliyoruz. Softness mevzusu. Yani bunları ben de tamam. Şimdilik bu kadar. Hani basit bir olayı basit olarak anlatalım. Şuradan tekrardan maskeleme aracı. Hani demin şey yapmıştık ya, Final Cut Pro'da buraları kırpmıştık ya. Burada da şu maskeleme aracını kullanılarak yapılabilir. Böyle tıklıyorum. Nasıl tıklayalım? Şöyle olsun. Ya da şöyle yapayım ben şu. Ha, yanlış yaptım. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Heh. Şöyle yapayım. Şöyle en son şunu seçip en sonunda birleştirdiğimiz anda işlem tamam. Yani şöyle de yapabilirim ben şurayı.
Hani bu sizin tercihinize kalmış. Yani bir tane daha koyup şuraya, buraya da böyle yapabilirim. Hani nasıl uygun görürseniz. Çok da ayar yapmak istemiyorum. Dediğim gibi hani bu işin biraz daha profesyonel hali. Hani tamam, bu şu an bitti. Bu şu an bitmiş hali. Bakın. Bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şunu biraz küçültelim. Kısa yolları da unuttum burada. Nasıl küçülttüğümü de unuttum. Bayağıdır kullanmıyorum bu programı. Neyse. Şey yapalım şimdi. Arka planımıza video atalım. Attığım zaman hemen altımıza bakın, gördünüz mü? Şuradan da küçültmeyi de yaparsam yine efektlerini tekrardan ayarlayabilirsiniz. Mesela şuradan FX Player'dan Color Chroma Color olması lazım. Yani biraz daha böyle efektif. Mesela uzay, arka plan uzay olduğu zaman bu biraz daha güzel olabilir. Tamam, her şey bitti. Şöyle oynatalım. Şimdi bunun tabi render yapması lazım. Evet. Şu kadarlık bir kısmını işledim. Hemen başlatalım ve nasıl olduğuna bakalım. Şunu da fit dersek.
Bir before after yapalım mesela. Şu an için. Neredeyiz? Şu an hiç bilinmediğimiz bir taraflardayız. Burası bizim.
Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Render hızlı yapsın diye quarter seçili. Full yaptığım zaman kalite artacaktır. Bakın kalite arttı. Ay, şuraya geldiğim, bu sefer tekrar render yapması gerekiyor ama full yaptığım zaman oynatma kalitesi artacaktır. Oynatma kalitesini ben biraz düşürüyorum ki işlerim daha çabuk gerçekleşsin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Size kolay şekilde nasıl arka plandan kendinizi ayırabilirsiniz onu gösterdim. Kafanıza takılanlar, aklınıza takılanlar, sormak istedikleriniz ve çeşitli şeyler için yorumlardan yazabilirsiniz. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bakın şimdi geçmişten geliyor. Zbam! TeknoLink kanalının işte burada tam şuraya tıklayarak diğer videoya girebilirsiniz. Şuraya.
Şuraya.